Türkiye ve Azerbaycan güçlerini birleştirdi. İki devlet, tek silah devri başladı. Aselsan'ın lazer güdüm kiti Azerbaycan milli mühimmatına başarıyla entegre edildi. Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ne bağlı savaş uçaklarının lazer güdüm kiti bulunan mühimmatlarla test atışları da başarıyla tamamlanarak sistem Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri envanterine alındı. Aselsan tarafından üretilen lazer güdüm kiti, Azerbaycan'ın geliştirdiği milli mühimmata başarıyla entegre edildi. Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda milli katılım sağlanan Azerbaycan'ın başkenti Bakü'deki 3. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı ADEX 2018'de ilk kez görücüye çıkan sistem, aradan geçen 2 yılda başarıyla entegre edilerek Azerbaycan envanterine girdi. Aselsan Uluslararası İş Geliştirme Sorumlusu Erdemcan Özdemir, yaptığı açıklamada şirketin uzun zamandır dost ve müttefik Azerbaycan'a destek sağladığını, ülkedeki faaliyetlerin geçmişinin 1997'ye kadar uzandığını söyledi. Lazer güdüm kiti ile ilgili çalışmaların başlangıcının ise İstanbul'da düzenlenen 13. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'na dayandığını belirten Özdemir, fuarda Azerbaycan Savunma Sanayi Başkanlığı'yla Aselsan arasında bir mutabakat zaptı imzalandığını ve projenin o tarihten itibaren başladığını bildirdi. Bu kapsamda teknik ekiplerin karşılıklı görüşmeler gerçekleştirdiğini dile getiren Özdemir, sonrasında Azerbaycan Savunma Sanayi Başkanlığı'na bağlı Bilimsel Araştırmalar Enstitüsü'nün geliştirdiği mühimmatlara Aselsan'ın ürettiği lazer güdüm kitinin entegrasyon çalışmalarını gerçekleştirdiklerini ifade etti. Gelinen noktada lazer güdüm kiti entegrasyonunun başarıyla tamamlandığını aktaran Özdemir, Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ne bağlı savaş uçaklarının bu bombaları lazer güdüm kitiyle attığı test atışlarının da başarıyla gerçekleştiğini aktardı. Lazer güdüm kitine ilişkin de bilgiler veren Özdemir, savaş uçaklarının kilitlendikleri noktalara bıraktıkları bombaların lazer işaretlemesi sayesinde hedefe hassas şekilde ulaştığını söyledi. Mühimmatın ucuna ve arka kısmına eklenen sistemler sayesinde mühimmatların tabiri caizse akıllı hale geldiğini vurgulayan Özdemir, savaş uçağında bulunan bir hedefleme podu veya yerden piyade desteğiyle yapılan lazer işaretlemesi sonucu bomba hedefini hassas şekilde bulmaktadır diye konuştu. Özdemir, lazer güdüm kiti projesinin Aselsan'da 2013'te başladığını, geliştirilmesi ve Türk Hava Kuvvetleri'nde sertifiye şekilde kullanılmaya başlamasının ise 2015 yılına karşılık geldiğini bildirdi.
Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde yer alan lazer güdüm kitinin operasyonel anlamda önemli katkılar verdiğine dikkat çeken Özdemir şunları kaydetti. Türk Hava Kuvvetleri dışında da muhtelif dost ve müttefik ülkelerde lazer güdüm kitinin ilgili ülkelerin hava kuvvetlerinde kullanılmasına yönelik girişimlerimiz sürüyor. Bu konudaki çalışmalarımızın yakın bir zamanda eminim meyvelerini toplayacağız. Azerbaycan Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ait Su-25M uçakları Aselsan tarafından geliştirilen lazer güdüm kiti LGK'yı operasyonel olarak kullanmaya başladı. Türk savunma sanayi şirketlerinden Aselsan tarafından geliştirilen lazer güdüm kitinin Azerbaycan Cumhuriyeti Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından geliştirilen 250 kilogramlık genel maksat bombasına entegrasyonu yönündeki çalışmalar uzun süredir devam ediyordu. Aselsan üretimi LGK ve Modiar üretimi 250 kilogramlık bombayla oluşturulan QFAB 250 LG isimli güdümlü uçak bombası İDEF 2019 esnasında ilk kez sergilenmişti ve bu uçaklardan atılan güdümlü bomba Azerbaycan ordusunun envanterine başarıyla kazandırıldı. Azerbaycan Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde bulunan Su-25M ya da NATO rapor adıyla Frogfoot savaş uçaklarına entegre edilen QFAB 250 LG bombası operasyonel kullanıma alındı. Edinilen bilgiye göre Azerbaycan ordusu tarafından 27 Eylül 2020 tarihinde Karabağ bölgesinde başlatılan askeri harekat esnasında Azerbaycan Su-25'leri tarafından QFAB 250 LG kullanıldı. Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı SİHA tarafından yapılan lazer işaretlemeye mütakiben Su-25 savaş uçağı Ermeni ordusuna ait hedefleri Türk ve Azerbaycan'ın ortak geliştirdiği silahla başarıyla vurdu. Lazer güdümlü bomba kitinin tasarlanma amacı havadan karaya atılan genel amaçlı bombalara bir güdüm kısmı eklenerek bombanın hedefi vurma oranının arttırılmasıdır. Bu sayede balistik hata düşen konvansiyonel bombaların güdümlenerek hedefi vurma imkanı sağlanmıştır. LGK, 500 libre sınıfındaki MK-82 ve 2000 libre sınıfındaki MK-84 bombalarını maliyet etkin ve yüksek güvenilir akıllı mühimmata dönüştüren lazer güdüm kitidir. LGK, sabit ve hareketli hedeflere karşı daha yüksek vuruş hassasiyeti, arttırılmış atış zarfı, daha düşük ikincil hasar ve atış sonrası hedef değiştirme kabiliyeti sağlar. LGK, yarı aktif lazer arayıcı başlık, güdüm bölümü, ısıl pil, kanat tahrik sistemi ve arka kuyruk bütününden oluşur. Mühimmat hedeften yansıyan lazer enerjisine güdümlenir. Arayıcı başlık hedeften yansıtılan lazer ışığını algılar. Kanatçıklar bombayı lazerle işaretlenen hedefe yönlendirir. Hedeften yansıyan lazer enerjisine güdümlenerek yüksek vurma hassasiyeti kazanan lazer güdümlü bombalara genel maksatlı bombaların verimli kullanılması sağlanmıştır. Böylece bir hedefin vurulması için harcanan bomba sayısı düşmekte hem de uçağın yapacağı sorti sayısı azalmakta.
Lazer güdümlü mühimmatların başta gelen kullanım avantajları bombanın bırakılma parametreleriyle ilgilidir. Konvansiyonel bombaların hedefi vurması için bombayı bırakırken uçağın hızı ve bırakılma noktasının çok hassas olarak ayarlanması gerekir. Öte yandan lazer güdüm sistemlerinde yüksek güvenilirlikte hedefi vurma oranlarıyla bombanın atış parametreleri kompanse edilmiş olur. Lazer güdümlü bomba isminden de anlaşılabileceği gibi güdümlenme parametresi lazer olan akıllı bir füze tipidir. Genel olarak sabit veya yavaş hareket eden hedefler yerden ya da havadan bir lazer işaretleyici tarafından işaretlenirler. Gönderilen lazer hedeften bir koni oluşturacak şekilde yansır. Eğer lazer görüntüleyici sistem bu koni içerisinde yer alabilecek bir anda uçaktan serbest düşmeye bırakılırsa, yansıyan lazeri dedektörü aracılığıyla algılayacak ve o yöne yönelecek kanatçık hareketlerini yapacaktır. Kodlu LGB-2 sistemi kodlu lazere güdümlenecek şekilde tasarlanmış. Bu sistemde lazer hedef işaretleyiciler ürettikleri lazeri NATO tarafından belirlenmiş olan lazer kodlarına göre bir frekansla modüle ederek kodlu olarak hedefe göndermektedirler. Bu sayede düşmanın daha güçlü bir lazer üreterek bombayı saptırması önleniyor. Kodlama sistemiyle aynı zamanda bir ya da birkaç uçaktan aynı anda atılan bombalar ayarlı olduğu kodlu lazere işaretlenmiş olan hedefe yönlenecektir. Böylece bir sortide birkaç hedefin bir uçak tarafından vurulması sağlanabilir. Aselsan tarafından üretilen lazer güdüm kiti ikinci nesil kodlu lazer güdümlü bombadır. Aselsan kitin baskı devre kartları dahil tamamını en küçük vidasına kadar yerli ve milli olarak